Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 10. sınıf acil yayınları matematik soru bankamızın 23, 24 ve 25. sayfalarında bulunan üçgende açıortay test 1'i çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Şekilde verilenlere göre x'in kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar ABC üçgeninde AD bir açıortay. Bu açıortayın sol koluna çizilen dikme 12 birim olduğuna göre D noktasından sağdaki AC koluna dikmeyi çizersek bu dikmenin uzunluğu da yine 12 birim olmalıdır. Bu noktaya H noktası diyelim. DH 12 birim olacak. AE 10 olduğuna göre AH da 10 olmalı. Toplamın 15 olması için HC'ye 5 kalacak. Burada DHC üçgenine baktığımızda 5, 12, 13 üçgeninden DC uzunluğu 13 birim olarak bulunur. Doğru cevap E şıkkı olacak. İkinci soruya geliyoruz. Şekilde verilenlere göre 4 ve 8 birimlik uzunluklar var. AB kenarı BC kenarı üzerine gelecek şekilde katlandığında A noktasının görüntüsü E noktası oluyormuş. Buna göre DC uzunluğunun DE'ye oranı artı EC uzunluğu bölü BE toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bir kere arkadaşlar ABD üçgenini BD üzerinden katladığımda DBE oluyorsa ABD açısı DBE açısına eşit demektir. Çünkü bu açılar üst üste geliyor. Aynı zamanda AB kenarı BE'nin bulunduğu yere geldiğine göre BE 4, toplamı 8 olması için EC de 4'e eşittir. Yine aynı şekilde ADB açısıyla da BDE açısı birbirlerine eşit olmalı. Hatta AD uzunluğu DE'ye eşit olmalıdır. Şimdi buna göre açıortay gördük demiştik. Şimdi açıortayın kollarının oranı tabanlarının oranına eşitti. Bakın kollarda 4'e 8'lik bir oran var. O zaman bunların gördüğü tabanlarda da 4'e 8 yani 1'e 2 oranı olmalı. Bu 1K ise bu da 2K olacak. AD uzunluğuyla DE eşitti. O zaman DE'ye de hemen 1K yazabilirim. Şimdi yerine koyalım. DC uzunluğu 2K, DE 1K artı EC 4 birim, BE 4 birim. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda 2 artı 1'den cevap 3 olacak. Üçüncü soruda verilenlere göre x kaç birimdir? ABC üçgeni bir dik üçgen. 6 ve 10 birimlik uzunlukları olduğuna göre AC'nin 8 olduğunu buradan söyleyebilirim. Şimdi bu açıortayı kullanalım 8 birim için. BD açıortay. Kollarda 6'ya 10'luk bir oran var. 6'ya 10'u sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 5 yapar. O zaman tabanlarda 3K'ya 5K olmak üzere toplam 8K'lık uzunluğun 8'e eşit olduğunu söyleyebiliriz ki buradan K1 olmak zorunda. Bunu yerine yazarsam bu kısım, hatta şuraya bir isim verelim, E noktası diyelim. AE 3 birim olacak, EC 5 birim olacak.
X'i istiyor bizden, DC uzunluğunu. Şimdi bunu bulmak için bir açı yerleştirmesi yapalım. Şu açıortaylara isim verelim. Alfa alfa diyelim. Hadi şuraya da bir tane beta demiş olalım. Dolayısıyla bu da beta olacak. Şimdi ABE üçgenine baktığımızda 1 alfa ile 1 beta'nın 90 derece yaptığını görebiliriz. EBC üçgenine bakabiliriz ya da hiç ona gitmeyelim. DBC üçgenine bakalım. Arkadaşlar DBC üçgeni de bir dik üçgen. C açısı 90. Burada bir alfamız var. O zaman 90'a tamamlaması için, yani daha doğrusu 180'e tamamlaması için D'nin de beta olması lazım. Şimdi ECD üçgenine baktığımızda beta beta eşit açılar var. O halde ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebilirim ki buradan x eşittir 5 olması gerekir. Dördüncü soruda ABC üçgeni biçimdeki aşağıdaki kağıtta bir nolu üçgen kısım DE boyunca katlandığında 2 nolu üçgen kısımla 4 nolu üçgen kısım AF boyunca katlandığında 3 nolu üçgen kısımla çakışmaktadır. Bazı açılara eşitlik verilmiş, şekil üzerinde de göstermiş bunu ve DEF açısının kaça eşit olduğunu sormuş. Şimdi arkadaşlar bir numarayı DE üzerinden katladığımda 2'nin üzerine geliyorsa o zaman B açısıyla şuradaki A açısı birbirlerine eşittir. İkisine de alfa verebilirim. Aynı zamanda bu üçünün de eşit olduğunu söylemişti. Yine alfaya alfayı yerleştirelim. Şuradaki açıya beta diyecek olursak yine üstüne katlandığında bu açıyla eşit olacak. Üst üste gelecekler. Beta'ya beta diyebiliriz oraya. Diğer taraftan C açısıyla da E açısının eşit olması lazım. Yalnız burada AF üzerinden katlama yapıldığında aynı çizgi üzerinde kalmışlar bakın EFC. Sonuç olarak şu açıyla şu açının da eşit olması gerekeceğinden bunların 90'ar derece olması lazım ki toplamı 180'i sağlasın. Bunlar eşit. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar DEF açısına ulaşmamız lazım. Bunun için açıortay görüyoruz. Aynı zamanda ikizkenar olması gerekiyor. Çünkü kenarlar da üst üste geldi. EF uzunluğu FC'ye eşit. Bunu Yaki kuralından da görebiliriz. Diğer taraftan ABE üçgeninde de AE uzunluğu BE uzunluğuna eşitti. Şimdi arkadaşlar bakın şu alfa ile bu alfanın toplamı 2 iç 1 dıştan şuraya eşit olacak 2 alfa. Dolayısıyla burasının da 2 alfa olması lazım. Şimdi AFC üçgenine bakalım. Üçgende iç açılar toplamı 180 olacağından 3 tane alfanın 90'a, buradan da 1 alfanın 30'a eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz. Alfayı 30 olarak bulduk. Soru bizden DEF'yi istemişti. DEF bölümünde de 2 alfa ile 1 beta var. Aynı zamanda BDA'ya dikkat edelim. Şimdi BDA üçgeninde de sonuç olarak BD uzunluğu DA'nın üzerine denk gelmiş. O zaman BDE açısıyla da EDA'nın eşit olması ve bunların da toplam 90'ı vermesi için her birinin 90'ar derece olması gerektiğini söyleyebilirim.
Alfayı 30 derece bulduğuma göre DBE üçgeninden beta'nın da 60 olması gerektiğini buradan söyleyebilirim. Şimdi sorunun bize sorduğu bölgeye bakalım artık. Burası 60 derece olduğuna göre bunu 180'e tamamlayan açı sorunun bizden istediği açıdır ki bu da 120 derece olması gerekir. Doğru cevap D şıkkı olacak. Beşinci soruya geliyoruz. Şekilde A, B ve C kentleri arasındaki uzunluklar verilmiştir. D noktasındaki petrol kuyusunun AB ve AC yollarına uzaklıkları eşittir. Arkadaşlar bu uzaklık kavramı işin içine girdim mi dik uzaklık olduğunu anlamamız lazım. Şöyle AB yoluna uzaklığıyla AC yoluna uzaklıkları eşit. Yani dik uzaklıklar eşit olacak. Şöyle ikisine eşitlikleri yerleştirelim. AC yolunun kaça eşit olduğu sorulmuş. 6'ya 9 birimlik uzunluklar da var. Tabi bu uzunluklar eşit olduğuna göre bunun da bir açıortay, AD uzunluğunun da bir açıortay olduğunu söyleyebilirim buradan. Açıortayın kolları uzaklıkları eşitti. Şimdi tabanlar arasında 6'ya 9'luk bir oran var. Bu 6'ya 9'u sadeleştirdiğimde 3 ile 2'ye 3 yapar. Şu uzunluk toplam 2K kadarsa bu uzunluk da 3K kadar diyebilirim. Bakın o 2K dediğim uzunluğun 18 metre olduğunu soruda bize söylemişti. 2K 18 ise 1K 9 olacak. Sorunun istediği AC uzunluğu 3K olduğuna göre bu da 3 çarpı 9'dan 27 metre olacak. 27 kilometre olacaktır. Doğru cevap C şıkkı olmalı. 6. soruya geliyoruz. Şekildeki ABC üçgenindeki boyalı bölge AD uzunluğu boyunca katlandığında B noktası oluşan şekilde B üssü noktasına geliyor. Şimdi genelde böyle katlama sorularında şeklin katlanmış haliyle katlanmadan önceki halini bir arada çizmek gerekir. Hemen ben de bunu düşünerekten şöyle katlanmış halinin üzerine katlanmamış halini tamamlamak istiyorum. Şöyle birleştirelim şeklimizi. Tam nizami birleşmese de şöyle üçgenin tamamlandığını düşünelim. Şimdi o zaman B üssü D uzunluğunun şuradaki uzunluğa eşit olması lazım. Burası B noktasıydı. Yani BD'ye eşit olacak. AB uzunluğuyla AB üssü yine şuradaki açılar birbirlerine eşit olmak zorunda. 100 derecelik açıyı 180'e tamamlayan 80'lik bir açımız var. B açısı da buradan 80 olmak zorunda. Yine 60 derecelik açı var. Geriye 180'e tamamlayan B üssü DB açısı 120 olmalı. Bunlar da açıortay olduğuna göre 60'a 60 olacak. 60 80 daha 140. Şuraya kalan 40 olmalı. Yine buralarda 40'ar derece olacak. Sorunun istediği BAC açısıydı ki bu da 40 artı 40'tan 80 derece olmalı. 7. sorudayız. ABC dik üçgeninde mavi boyalı ABD üçgeni BD boyunca, BD uzunluğu boyunca katlandığında A noktası A üssüne geliyor. Hemen katlamada AD, DA üssünün üstüne, AB uzunluğu BA üssüne, yine şu ABD açısı DBA üssüne gelecek. Yine şuradaki açılar da kendi aralarında eşit.
Diğer taraftan 10 ve 8 birimlik uzunluklar verilmiş ve ABC üçgeninin çevre uzunluğu sorulmuş. Burada sevgili arkadaşlar açıortay var. Yine bir 6, 8, 10 üçgeni görüyoruz ayrıca. D, A üssü C üçgenine bakalım. 6 birim. Burası da 6. Şimdi BD açıortay ve açıortayın tabanları arasında 6'ya 10'luk bir oran var. Sadeleştirirsem bu oran 3'e 5 olur. Şunlara da x diyelim. O zaman x'in x artı 8'e oranı 3 bölü 5'e eşit olması lazım. Şimdi bunu içler dışlar çarpımı yaparak x değerini hesaplayabilirim. 5x eşittir 3x artı 24'ten 2x 24 ve x buradan 12 birim olarak elde edilir. Sorunun istediği ABC'nin çevre uzunluğuydu. Yerine yazacak olursak 12 birim. Şurada bir 16'mız, burada da 20'miz var. 12, 16 artı 20 toplayalım. 28, 20 de buradan 48 olacak, cevap D şıkkı olmalı. 8. soruda A noktasındaki ışık kaynağından bu DCE düz aynasına bir ışın gönderilmiş ve bu C noktasından sekerek B noktasına gelmiş. DCA açısına 1 alfa dersek ACB 2 alfa olacakmış. Şöyle 2 alfa diyelim. AC uzunluğu ters katsayı metoduna göre buna 4K dersek BC uzunluğunun 3K olması lazım. Şimdi arkadaşlar bir aynaya gönderilen ışın geldiği açıyla yansır. Bu aynaya ışın alfalık açıyla geldiğine göre yine alfalık açıyla yansıması lazım. Toplamda bakın burası doğrusal olduğuna göre 1 alfa, 2 alfa ve 1 alfadan 4 alfalık açımız var. O da 180'e eşitmiş. Buradan 1 alfanın 45 derece olması gerekir. Dolayısıyla 2 alfa dediğimiz açı da 90 derece olacak. Dik üçgen belirtti artık ABC. 3K, 4K, buradan 5K olmalı AB uzunluğu. Bu uzunlukta 30 birim olarak verildiğine göre demek ki 1K 6 olmalı. Sorunun bizden istediği ACB yolunun uzunluğu. Bu da 4K ile 3K'nın toplamından 7K yapar. K yerine getirip 6 değerini yazarsam 7 çarpı 6'dan aradığımız cevap 42 olacak. Cevap B şıkkı. 9. soruda ABC üçgeninde BE açıortay verilenlere göre AF uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Arkadaşlar ABD üçgeninde BF hem açıortay hem de yükseklik. Yine yaki dediğimiz kuralı burada sağlayacağını söyleyebiliriz. Ne demekti bu? BF uzunluğu hem açıortay hem yükseklik olduğuna göre hem kenarortay olmalı hem de üçgen ikizkenar üçgen olmalı. Diğer taraftan E açısı 54 derece. Bakın bu 54'lük açı şu 36'lık açıyla buradaki açının toplamı kadar olmalı ki buna 18 derece diyebilirim. O zaman şuradaki açımız da 18 derece olacak. Toplamda 18, 18, 36. C de 36. Demek ki AB uzunluğu AC uzunluğuna eşit olmak zorunda. Diğer taraftan şunu çizelim. Bakın E ve D noktalarını birleştirelim.
AED üçgenine baktığımız zaman bu üçgende EF uzunluğu hem kenarı ikiye bölmüş hem de dik gelmiş. Hem ikizkenar hem de açıortay olması gerekir böylece. 54 derece olacak. Yine şunlar kendi aralarında eşit olacak. 54 54 108 derece. O zaman buraya bir 72 kalmalı. EDC üçgeninde iç açılar toplamının 180 olması için de D'ye de 72 kalmalı. Yani EDC üçgeni aynı zamanda bir ikizkenar üçgen olacak ki buradan DC 16'dır. Diğer taraftan AFE üçgenine bakalım. 54 var, 90 var. Şuradaki açımızın da A açısının 36 olması gerekir. Bakın bu da ADC üçgeninin bir ikizkenar üçgen olması demek. Öyleyse DC uzunluğu eşittir AD'ye. Bu da 16 birimi eşit iki parçaya böleceğinden 8'e 8 olması demektir. Soru da bizden AF'yi istemişti. Doğru cevap buradan C şıkkı 8 olmalıdır. 10. soruda kenarları 42, 56 ve 70 metre olan üçgen şeklindeki bir havuzdaki K noktasındaki bir fıskiye kenarları teğet olacak şekilde su fışkırtıyor. AKD noktalarından geçen elektrik kablosunda AK'nin KD'ye oranının kaça eşit olduğu sorulmuş. Şimdi bakın içeriden teğet olacak şekilde bir çember çizilmiş. Teğet çizilebilmesi demek, yani bu iç teğet çember merkezi dediğimiz olay açıortayların kesim noktasıdır. Öyleyse BAD'nin DAC'ye eşit olması gerekir. Açıortayların kesim noktası olduğu için. Şimdi açıortayı çevreleyen kenarlarda 42'ye 56'lık bir oran var. 42 bölü 56. Bu oran BD uzunluğunun DC'ye oranına eşit. Bunlar 7 ile sadeleştirilebilir. 6 çarpı 7 42 idi. 8 çarpı 7 56. Bir daha 2 ile sadeleştirirsek 3'e 4. Yani BD uzunluğu 3K, DC uzunluğu 4K olacak şekilde yazılabilir. Toplamda 7K oldu ve bu 7K'nın da 70 metre olduğunu soru bize söylemiş. Öyleyse 1K buradan 10 olacak. Yani toplamda BD uzunluğumuzun 30, DC'nin 40 olması lazım. Şimdi sorunun bize sorduğu AK ile KD arasındaki oran. Bunu bulmak için arkadaşlar B noktasını da K noktasına birleştirirsem bunun da açıortay olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dediğimiz gibi iç teğet çember merkezi açıortayların kesim noktası sonuçta. O halde 42'nin 30'a oranı AK ile KD arasındaki orana eşittir. Bakın bu AK KD eşittir 42 bölü 30. Bunu sadeleştirelim. Kaçla? 6'ya bölersem 7 olur. Burası da 5 olur. Aradığımız cevap 7 bölü 5 yani D şıkkı olmalı. 11. soruda şekilde bir kentteki yollar şematize edilmiş. ABC üçgeninde AD açıortay, AB 60, AC 90 birim olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar açıortay dolayısıyla açıortayın kollar oranı tabanlar oranına eşittir. O halde 60'ın 90'a oranı 2 bölü 3 yapar. BD uzunluğuna 2K, DC'ye 3K diyebiliriz. Şimdi A noktasındaki motokurye B noktasındaki bir paketi C noktasına götürdüğünde 200 lira alıyormuş.
B'den C'ye kadar bakın 5K'lık bir yol var ve bunun için 200 TL ücret aldığı söyleniyor. Kuryenin alacağı ücret yollarla orantılı olduğuna göre, zaten orantılı demese belli bir taktiğimiz olmazdı burada. Orantıda 5K 200 lira yapıyorsa B'den D'ye götürdüğünde 2K'lık bir yol kullanacağından ne kadar ücret almalıdır diye sormuş. 5'in 40 katı 200, o zaman 2'nin de 40 katından 80 TL ücret alınması gerektiğini söyleyebiliriz. 12. soruda yukarıda bir parkta ABC dik üçgeni etrafında ve açıortayı üzerinde yürüyüş yolları verilmiştir. AB uzunluğu 84 metre, AC 112 ve AB'nin AC'ye de dik olduğu söylenmiş. O zaman burada bir açıortay varsa bu açılarımızın da 45'e 45 olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre kırmızı yolun uzunluğu mavi yolun uzunluğundan kaç metre fazladır? Şimdi arkadaşlar bu açıortay olduğuna göre, bu arada 45 45'ten 90 olduğunu da biliyoruz. Dik üçgenden hipotenüs uzunluğunu BC'yi kolaylıkla bulabiliriz. Şimdi 84 ile 112'nin bir EBOB'larını hesaplayarak Pisagor işlemini kolaylaştırmaya çalışalım. Bu ikisinin de ortak bölünebildiği sayıları bulalım arkadaşlar. Şöyle 4'e bölünebiliyorlar. Bu 21 yaptı. Bu da kaç olacak? 28 olacak sanıyorum. 7'ye bölünebilir. Bu 4 olur. Bu da 3 olur. Toplamda 7 kere 4 28. Şimdi burası 3 çarpı 28 birim uzunlukta. AC kenarı 4 çarpı 28. Öyleyse BC uzunluğunun 5 çarpı 28 olması gerekir. O zaman arkadaşlar şu 28'ler ortak olduğuna göre açıortay oranından da ilerlersem biri 3'ün katı diğeri 4'ün katıysa toplamda buna 3K buna da 7K pardon 4K diyebilirim. Yani toplam BC uzunluğumuz 7K olacak. 7 ile sadeleştirdiğimizde 1K'nın 20 olduğunu söyleyebilirim. Yani 3K dediğim uzunluk 3 çarpı 20'den 60, 4K'da 4 çarpı 20'den 80 olur. Şimdi kırmızı yolun uzunluğu mavi yolun uzunluğundan ne kadar fazladır diye sorulmuş. Kırmızıya baktığımda 112 ile 80'in toplamı oluyor. Yani 192. Maviye bakarsak da 84 ile 60'ın toplamı, o da 144 olacak. Aradaki farka bakarsak 48 metre olacak. Doğru cevap B şıkkı olmalı. 13. soruya geliyoruz. Şekilde A noktasında bulunan aydınlatma projektörü eşit açılarla sarı ve kırmızı ışık vererek karşıdaki bir kule üzerinde çapı 24 metre sarı ve çapı 40 metre olan daire şeklinde ışık vermektedir. Buna göre projektörün kuleye olan AB uzunluğu kaç metredir? Şunu istiyor bizden bakın. AB uzunluğunu bulmamız isteniyor.
24 ve 40 metre şekil üzerinde belirtilmiş alfalık açıortaylarımız da var. Şimdi açıortayın tabanlar oranı 24'e 40. 8 ile sadeleştirdiğimizde 3'e 5 olacak. O zaman burada da kollar oranının 3'e 5 olması lazım. O halde diğer dik kenarın 4K olması gerekiyor ki buradan 4K'da toplamda 40 ile 24'ün toplamından 64 yapar. Buradan arkadaşlar 1K 16'ya eşit. K'yı buldum. Şimdi soru benden AB uzunluğunu istemişti. O da 3K'ya eşit olduğuna göre 3 ile 16'nın çarpımı 48 olacak. Doğru cevap D şıkkı olmalı. 14. ve bu testimizin son sorusundayız. Bir çiftçi yukarıda üçgen biçimindeki tarlasının bir kısmına biber, bir kısmına domates ekiyor. 70 ve 40 derecelik açılarımız var. AD 12, AC 18 verilmiş. BCD üçgenin tabanıdır. Buna göre biber ekili kısmın taban uzunluğu domates ekili kısmın taban uzunluğunun kaç katıdır? Arkadaşlar biber ekili olan kısım şurada bakın gösterilmiş, biber ve domates diye yazılmış ve bunların taban uzunluklarının oranı yani BD ile DC oranları sorulmuş. Şimdi bunu bulmak için açılara dikkat edelim. 70 ile 40'ın toplamı 110. Bunun 180 olması için bir tane daha 70 dereceye ihtiyacımız var. Dolayısıyla AC'yi doğrusal bir şekilde uzatırsak şuradaki açımızın da 70 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunun bize şöyle bir katkısı olacak. 70'e 70 olduğuna göre ADC'yi üçgen olarak düşündüğümde AB dış açıortay olur. O halde 18'in CB'ye oranı eşittir 12'nin BD'ye oranı. Şimdi X ve Y diyelim bunlara. Böylelikle 18 bölü X artı Y eşittir 12 bölü X orantısını buluruz. 6 ile sadeleştirelim. 2'ye 3. İçler dışlardan 2x artı 2y eşittir 3x olacak. Buradan 1x eşittir 2y yapar. X gördüğümüz yere 2y yazabiliriz. Zaten bize sorduğu da biber kısmının taban uzunluğunun domates kısmının taban uzunluğuna oranıydı. Yani x bölü y sorulmuş. X'e 2y yazarsak 2y bölü y'den aradığımız cevap 2. Doğru seçeneğimiz de C şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Yine bir sonraki testimizde hangisi olacak? Üçgende kenar ortayla karşılaşacağız. Yine o testin çözümlerinde görüşmek üzere.